Ebru merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Kelimenin tam anlamıyla tarifi mümkün olmayan bir heyecan fırtınasından bahsediyoruz. Yaklaşık 15 dakika sonra sınav bitecek. Sabah 10.15'te başlamıştı. 2,5 milyona yakın öğrenci ter döktü ve artık 15 dakika sonra sınav bitecek. Artık tercih dönemi başlayacak. Tabii çıkışlar da bir yandan devam ediyor. Hem onu gösterecek kameraman arkadaşım Selman Bektaş. Aynı zamanda öğrencilerimizin aileleri de şöyle bir kameramızı... Evet, önce öğrencileri gösterelim. Önce öğrencileri gösterelim, sonra da aileleri gösterelim. En az yavruları kadar, çocukları kadar ter döküyorlar. Belki çok daha heyecanlılar. Yaklaşık 3 saattir, 4 saattir burada bekliyorlar ve çıkış anlarında da evlatlarına sarılıyorlar. Elbette hepsinin dileği sınavlarının iyi geçmesi ama önemli olan da çocukların mutluluğu. Öğrencilerin çıkışlarını gösteriyoruz. Artık az bir zaman kaldı. 10-15 dakikalık bir süre kaldı ve işte sınavları biten öğrenciler yorgunlar. Merhabalar, merhabalar. Canlı yayındayız. Geçmiş olsun. Nasıl geçti?
Güzel geçti. Kolay yaptık.
Yaptık mı soruları?
Geçen seneye göre daha iyi kolaydı.
Stresinizi kontrol edebildiniz mi?
Ettim bu sefer erken çıktım hatta burada.
Şu anda duygular nasıl? Girişle çıkış arasındaki duygu farkı nasıl?
Biraz stresliydim de güzel geçti yani.
Peki, başarılar diliyoruz. Kameraman arkadaşım Selman Bektaş İstanbul Üniversitesi'nin Beyazıt Kampüsü'nün yerleşkesini gösteriyor. Bu üniversitede elbette birçok öğrencimizin hayal ettiği üniversitelerden bir tanesi. Artık 10 dakika kaldı. Alan yeterlilik testi sınavı bitmek üzere ve 15.45'te de yabancı dil testi yapılacak. Öğrencilerimize Türkçe, sosyal, matematik ve fen bilgisi alanında sorular soruldu. Saatlerdir ter döktüler ve sınavları bitti. Kağıtlarını teslim ettiler ve artık tek tek çıkan öğrencilerimizi görüyoruz. Bazılarının yüzünde hala gerginliği görmek mümkün. Merhabalar, merhabalar, canlı yayındayız. Alabilir miyiz? İşte konuşmuyor olabilir. Sınavdan çıktı. Arkadaşlar merhabalar, geçmiş olsun. Canlı yayındayız. Şöyle bir alalım sizi. Yüzünüz gülüyor galiba.
Acıdan biraz.
<laughs> Acıdan. Peki nasıl geçti sınavımız?
İyi. Abi ben gideyim.
Peki, teşekkür ediyorum. Zorlamayalım. Elbette yorgunlar, sınavı kötü geçenlerin de moralleri bozuk olabilir. Ama şunu söyleyelim. Bazı sınavın çok kolay olduğunu söylüyor bazı öğrencilerimiz. Bazısı da oldukça zorlandıklarını söylüyorlar. Tabii bu nasıl hazırlandıklarıyla da biraz ilgili. Artık 10 dakikalık bir süre kaldı. Müthiş bir heyecandan üniversiteye giriş sınavından bahsediyoruz. 4 yıllık fakültelere girişin son düzlüğü artık. Dün birinci oturum yapılmıştı. Bugün ikinci oturum yapıldı. 10 dakika sonra bitecek ve 15.45'te de yabancı dil sınavı yapılacak. Yavaş yavaş toparlayacağız ama ailelerimizi göstermeye devam edelim. Ailelerimizi de gösterelim. Duygular nasıl? Şöyle biraz paylaşmak da istiyoruz. İşte her noktada bekliyorlar. Oldukça heyecanlılar. Yavaş yavaş toparlayacağız ama sonra. Merhabalar, canlı yayındayız.
Artık sınav bitmek üzere. İçeride kim var? Duygularınız nasıl?
Kızım var, çok heyecanlıyız. Bekliyoruz. Haklarında hayırlısı olsun. Çok emek verdiler. İnşallah karşılığını alırlar.
Girerken nasıldı? Stresli miydi kızınız?
Evet. Evet, inşallah bugün daha iyi olur. Dün bayağı paragraflar yormuş çocuğumuzu.
Uzun paragraflar.
Evet, uzun paragraflar. İnşallah bugün daha iyi olur.
İnşallah diyelim. İşte aileler bekliyor. Onların emekleri elbette çok önemli, çok büyük. En az içerideki evlatları kadar heyecanlılar, ter döküyorlar. Artık sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yavaş yavaş toparlayalım. Merhabalar. Canlı yayındayız. Sınavın bitmesine 10 dakika kaldı. Kim var içeride?
Yeğenim var.
Evet, neler bekliyoruz yani?
Valla dün iyi geçtiğini söyledi. Bugün için de başarılı geçeceğini düşünüyorum.
Stresli miydi?
Tabii stres her zamanki gibi var. İnşallah hayırlısıyla istediği şeyi kazanır.
İnşallah. İnşallah istediği üniversite, istediği bölümü kazanır. İşte üniversitenin önündeki kalabalıkları görüyorsunuz. Güneşli sıcak bir İstanbul havasında müthiş bir heyecandan YKS maratondan bahsediyoruz. Merhaba efendim.
Merhaba.
Siz de en az içerideki öğrenciniz kadar heyecanlısınız.
Heyecanlıyız. Evet.
Kim var içeride?
Kızım var. Kızım bekliyorum şu an.
Başaracak mı?
İnşallah bekliyoruz ama soruları bilmiyoruz nasıl olacağını.
Bazıları zor, bazıları çok kolay diyor.
İnşallah onlar için hayırlısı olur.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Bekliyoruz bakalım.
Şöyle son kez şu manzarayı gösterelim. Aileler tabii gölgelik yer bularak evlatlarını bekliyorlar. Maskeler de takıldı. Sosyal mesafe kuralına da uyuluyor. Biliyorsunuz bugün 9.30'la 18.30 arasında kısıtlama var. Hem öğrencilerimizin daha sağlıklı koşullarda sınava girmesi için hem de herhangi bir problem yaşanmaması için. Ancak şunu da söyleyelim Selman, lütfen göstermeye devam edersen. Zaruri yerler, kasaplar, manavlar, bakkallar, unlu mamul satışı yapan yerler, eczaneler açık. Biletler alındıysa tatil bölgelerine gidebileceksiniz ulaşım araçlarıyla. O anlamda bir sıkıntı yaşanmayacak. Her yayınımda söylüyorum, bir kez daha söyleyelim. Ailelerin heyecanı en az içerideki evlatları kadar, hatta ondan daha fazla diyebiliriz. İşte kocaman kalabalıkları görüyorsunuz. Dakikalar kaldı. 2,5 milyon öğrencinin girdiği üniversiteye girişin artık kıyısındalar. Umarım hepsi çok başarılı olur. Umarım hepsi istediği yere girebilir ama şunu da söyleyelim, bitirelim. Dünyanın sonu değil, seneye bir daha girilebilir. Bunu hayat memat meselesi yapmamak gerekiyor diyelim ve İstanbul Üniversitesi'nden sözü size bırakalım.